Kolay gelsin. Merhaba.
Selim Bey yine neden geldiniz?
Nasılsınız Mukaddes teyzeciğim, iyi misiniz?
İyiyim yavrum, hoş geldin Selim Bey oğlum.
Hoş bulduk, hoş bulduk da cennete bakılırsa pek hoş gelmedim herhalde.
Ay, olur mu öyle şey canım? Hoş geldin desene kızım.
Babaanneciğim bir anda görünce şaşırdım. Hoş geldiniz Selim Bey.
Hoş bulduk. Bir sürpriz yapmak istedim ama.
İyi yapmışsın. Gel otur yavrum, gel. Cennet!
Geldim Suna abla.
Cennet! Selim Bey oğlumun balığı nerede kaldı?
Hazırlıyorum babaanne.
Ben bir yardım edeyim.
Selim Bey balığınız hazırlanıyor.
Balıklar olur. Balıklar önemli değil. Sen şimdi başından savmadan canını sıkan şeyin ne olduğunu bana söyleyeceksin.
Neden ısrar ediyorsunuz?
İnanmıyorum çünkü. Bir şey var belli. Hayır, bana karşı tavırların değişti. Doğal olarak bunun sebebini merak ediyorum.
Çalışıyorum ben şu an Selim Bey. Der misiniz?
İyi tamam. Ben de yardım ederim o zaman.
Gerek yok sizin yardımınıza ama.
Ver şunu bana, çekil.
Selim Bey siz anlamazsınız balık kızartmaktan, lütfen hadi.
Anlarım ben balık kızartmaktan, sen merak etme. Çekil ver şunu bana ya.
Ya ne yapıyorsunuz Selim?
Ya yakacaksın zaten, bunları çevirmek lazım.
Tamam. Ya Selim Bey bir saniye ama yani.
Çok durmuş. Cennet bir dakika.
Aa, yandım. Of, of, çok kötü yandım abi.
Hadi.
Ya ben şimdi sabah balığa nasıl çıkacağım?
Aman oğlum.
Ömerciğim sen merak etme. Söz ben yarın sabah sana yardım edeceğim. Öyle şu elini halledelim bir.
Sağ ol Cennet.
Bir eczane bulalım hadi.
Evet Selim oğlum, hadi hemen götürelim Ömer'i.
Hadi gidelim. Hadi gel. Çantam nerede? Beğendiniz mi yaptığınızı? Ben demiştim size, siz anlamazsınız balık kızartmaktan diye.
Sen elini soktun, sen karıştırdın orayı.
Peki.